Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme salli ala Muhammedin tıbbıl kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nurul absari ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. La ilahe illallahul halimul kerim. La ilahe illallahul aliyyul azim. La ilahe illallahu rabbus semavati sab'i ve rabbul arşil azim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufavvidu emri ileyke ya Rabbi. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lâ tekûnû kellezîne teferrakû ve ihtelefû min ba'di mâ câehumul beyinât. Ve ulâike lehum azâbun azîm. Sadakallâhul azîm. Muhterem kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah Celle Celaluhu cumanızı mübarek eylesin, ibadetlerinizi kabul buyursun. Size de, ailenize de, ümmetinize de sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eylesin. Sıkıntılarınızı giderip işlerinizi ıslah eylesin inşallah. Sizi de ümmetimizi de her türlü sıkıntılardan, belalardan muhafaza buyursun. Düşmanların şerrinden korusun. Değerli kardeşlerim, bu okumuş olduğum ayet-i kerime Al-i İmran Suresi 105. ayettir. Önümdeki Kur'an-ı Kerim'in 62. sayfasında. Bu 105 ayet içerisinde geçmişte Allahu Teala bize Yahudi ve Hristiyanları Peygamberimize olan kin ve düşmanlıklarını, İslam'a kurdukları tuzakları anlatmış ve Müslümanlara şu uyarıda bulunmuştu. Bütün bu bilgilerden sonra. Ey Müslümanlar, Allah'tan korkun.
Emirlerini yerine getirin, yasaklarından kaçının, ahlakınızı güzelleştirin. Ölüm ne zaman gelirse sizi güzel bir halde bulsun, Müslüman olarak ölün. Kitabınızın kıymetini bilin. Ona sıkı sıkı sarılın. Onu anlamaya ve hayatınızda uygulamaya çalışın. Yahudi ve Hristiyanlar sizin düşmanlarınızdır. Onlara itaat ederseniz sizi Müslümanlıktan sonra tekrar küfre döndürmek ister, kendileri gibi kafir etmek isterler. Buna dikkat edin. Kafirleri sevmeyin, başınıza idareci tayin etmeyin, onların hayat tarzlarına, kanunlarına, görgü kurallarına uymayın. Onları taklit etmeyin. Siz özel, orijinal bir milletsiniz. İnsanlık için çıkarılmışsınız. İnsanlığa doğru yolu gösterecek olan sizsiniz. Onlara Allah'ı tanıtacak, kitabını tanıtacak, İslam'a davet edici olan sizsiniz. İyiliği emredecek, kötülükten nehyedeceksiniz. Vazifeniz budur. Vazifeyi daha da özetleyecek olursak, İslam'ı öğrenmek, yaşamak ve onu davetle, tebliğ ile yaymaya çalışmaktır güzel bir Müslüman olarak. Değerli kardeşlerim, eğer biz Cenab-ı Allah'ın bu tavsiyelerine uyarsak, birlik içerisinde, beraberlik içerisinde, öyle başka dinler, başka sistemler, başka ideolojiler, bunların yaldızlı, büyüleyici sözlerine kanmadan birlik içinde yaşarız. Eğer biz iyi bir Müslüman olmaz da, kitabın kıymetini bilmez, buna sıkı sıkı sarılmaz, bunu anlamaya ve hayatımızda yaşamaya çalışmasak, İslam'ı bırakın Yahudilerin ve Hristiyanların peşine düşersek, onların içerisinde çıkmış bir kısım batıl dinler, mezhepler var. Bunun ötesinde dinle, imanla alakası olmayan bir kısım ideolojiler var. Komünizm gibi, sosyalizm gibi, faşizm gibi, liberalizm gibi, pozitivizm gibi, ne bileyim ben, envai çeşit hayat tarzları var. Eğer bunları alırsanız, kiminiz işte sağcı derler, kiminiz solcu derler. Sağcılığın altında bin bir dalı var, solun altında bin bir dalı var. Peyami Safa'nın Nasyonalizm, Sosyalizm, Komünizm diye bir kitabını okumuştum gençlik zamanında. Sadece İngiltere'de 200 çeşit sosyalizm var sözünü duyunca öyle bir şaşırmıştım ki. Arkadaşlar, felsefe nedir? Bir adam çıkar, filozof diye bir Bir şeyler söyler, arkasından takılanlar işte olur bir mezhep deriz biz eskiden bunlara. Şimdi diyorlar işte görüş diyorlar, sistem diyorlar, ideoloji diyorlar, nizam diyorlar vesaire. Eğer siz İslam'ı bırakır da ister Yahudiden, ister Hristiyandan, ister başka bir batıl dinden, isterse tamamen dinsiz, ateist, Tanrı tanımaz insanlardan çıksın, bu tür batıl fikirlere uyarsanız haliyle İslam'la çatışırsınız. Müslümanlar olarak birbirinize düşersiniz. Irkçılığı kabul ederseniz kiminiz Türk, kiminiz Kürt, kiminiz Arap, kiminiz Acem, kiminiz Hint, kiminiz bilmem ne, birbirinize düşersiniz. Sizi birbirinize kardeş olarak bağlayan bağ Allah'ın dini İslam'dır. Buna sıkı sıkı sarılırsanız büyük devletler ve medeniyetler kurarsınız. Eğer elinizi Allah'ın sizi kurtarıcı ipinden, Kur'an'dan ya da İslam'dan bırakırsanız ihtilafa düşersiniz. Paramparça olursunuz. Gavurlar da bunu istiyorlar zaten. Gavurlar istiyorlar ki İslam'ı öğrenmeyesiniz, Kur'an'ı öğrenmeyesiniz, mekteplerinizde Kur'an okutulmasın, İslam okutulmasın, çocuklar anası babası nüfus cüzdanına Müslüman ismi vermiş ama Müslümanlık nedir hiç bilmesinler. Şu gavur İngiliz gibi, şu gavur Fransız gibi, şu Çin gibi, şu Japon gibi yaşasın. Dinle, imanla alakasız, dinle, imanla bağımsız sekülerizm diyorlar, parlatıyorlar bu kelimeyi. Seküler yani din dışı, eskiden laiklik derlerdi. Dini kayda almadan din dışı bir hayat yaşamak. Kimisi Allah'ı inkar ediyor bunların, kimisi de son zamanlarda bize yutturmaya çalışıyorlar. Deist, tamam bir Allah var, İnkar etmek mümkün değil. Akıl, mantık, bilim bunu mecbur ediyor inanmaya. Ama inanıyoruz da bize karışmasın. Bize şunu yap bunu yapma diye dayatmasın. Biz özgür insanlarız. Özgürlüğümüzü kimseye vermeyiz. Yollarımızı kimseye teslim etmeyiz diyor. Allah bize şu helal, şu haram, şöyle giyin, böyle giyin demez. Bu beden benimse ister çıplak gezerim, ister giyinirim, kimse karışamaz. Bu beden benimse ister şunu yerim, ister bunu yerim, kimse karışamaz diyor. Bu beden benimse şununla düşer kalkarım, siz zina diyorsunuz, biz demiyoruz.
Bize göre zina ayıp değil. Yeter ki cebir olmasın, şiddet olmasın, zorlama olmasın. Efendice kibar kibar kadın ve erkekler birbirleriyle ilişkiye girsinler. Sıkı durun, anasıyla da olsa kınamayız, bacısıyla da olsa kınamayız, kızıyla da olsa kınamayız diyorlar. Avrupa bu. Buyurun, eğer siz gavur yollarına bir girerseniz karşınıza neler çıkar, neler çıkar, neler çıkar. O yüzden Müslümanlar, sizin bunlarla ne işiniz olabilir ya? Ya sizin elinizde Kur'an-ı Kerim yok mu? O Allah kelamı değil mi? Allah nasıl bir insan, nasıl bir Müslüman, nasıl bir mümin istediğini burada yazmıyor mu? Evet. Siz niye başkasına kulak asıyorsunuz? Niye başkasına itaat ediyorsunuz? İslamiyet gayril mağdubi aleyhim veleddallin derken kendilerine Allah'ın gazap ettiği dalata düşmüş sapıklar kimdir bunlar ya Resulallah deyince Fatiha'nın sonunda bunlar Yahudi ve Hristiyanlar diyor. Yahudi ve Hristiyanların dışındaki kafirler de bunun içine girer ama öncelikle onlar bunun içine girer. Şimdi ben size soruyorum. Peygamber zamanında ashab-ı kiram da şaşırmış sormuş. Bunu çok söylüyorum size ki kafamızda et tekrarı ahsen velev kere 180 demişler. Tekrar güzeldir, 180 kere de olsa. Ahir zamanda sapıtmaktan bahsedince sahabe diyor ki ya Resulallah, Kur'an-ı Kerim'i önümüzde elimizde, onu okurken mi biz sapıtacağız? Ben de seni akıllı birisi sanırdım diyor. Sahabenin önde gelen akıllı bilgili birisinden zannederdim diye dikkatini çekiyor onun sahabe. Bana söyler misin diyor. Bu Yahudilerin elinde kitap yok mu? Tevrat. Bu Hristiyanların elinde kitap yok mu? İncil. Buna rağmen bak Allah bunlara sapık kafir diyor. Allah Allah. Demek ki zaman gelecek, Müslümanlar Yahudi ve Hristiyanlar gibi olacak. Yani ellerinde kitap Kur'an-ı Kerim buna rağmen sapıtacak. Bu nasıl olur? Kitabı bilmezsen, okuyup anlamazsan, anlasan bile ona uymazsan, Hz. Muhammed dururken Lenin'in, Mao'nun peşine gidersen, daha adını saymayalım öteki kafirlerin, bu yolun dışında bir sürü eğri büğrü yolu, hepsinin başında bir deccal, bir şeytan, bir sapık lider var. Adlarını tek tek saymayalım. Ya Kur'an var, Kur'an! Allah seni davet ediyor. Peygamber burada. Sen nereye gidiyorsun?
Sapık. Ölünce de camiye getiriyor, bize namazlarını kıldırıyorsunuz. Ne alakası var? Siz Kur'an yolundan çoktan çıkmışsınız, gavur gibi yaşıyorsunuz. İnancınız gavur gibi. Yediğiniz içtiğiniz gavur gibi. Cinsel ilişkileriniz gavur gibi. Kılık kıyafeti gavur gibi. Hocam sert konuşuyorsun. Gerçekler sert. Şu caddeye çıkın. 10 dakika yürüyün. Sütçü İmam'ın torunları. Kime benziyor bunlar? Bir an evvel düşünün, neneniz, dedeniz şortundan gezer miydi burada? Atletinden gezer miydi bir bayan? Şortundan, atletinden geziyorlar. Plaj kıyafeti. Çırılçıplak yatak odasında giydikleri elbiselerle geziyorlar. Sorarsan ben de Müslümanım diyor. Ya kimseye gavur demeyelim biz, tamam da. Ama kardeşim Müslüman olduğun nereden belli senin ya? Namaz yok, oruç yok, içki serbest, açıklık saçıklık serbest, fuhuş serbest. Sizin peygamberiniz kim? Sizin kitabınız kim? Sizin dininiz ne? Şimdi Yahudi ve Hristiyana uyarsam aha böyle olursun işte. Ötesi yok. Hayat ayetleri tefsir etti. İslam, Müslüman, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Sahabenin yaşadığı din belli. Sen bunun ötesinde nasıl batıl yollara gidebilirsin? Sizin içinizden diyor ayet-i kerime ve tekum minkum ümmetun yed'una ilel hayr, bir topluluk bulunsun hayra davet eder ve ye'muruna bil maruf, marufu emreder. Emretmek için yetki lazım. Demek ki Müslümanları iyiliği, yani aklın ve şeriatın güzel gördüğünü emredecek Müslümanlar idare edebilir. Ötesi Müslümanları idare etme yetkisi yoktur. Ve yenhevne anil münker, münkerden nehyedecek. Nehyetmek için otorite lazım, güç lazım.
Sana ne diyene kanun budur, din budur diyerek ona cezasını verecek bir güç lazım. Demek ki ey Müslümanlar, sizi idare edenler şeriatı bilen ve onu yaşayan insanlar olacak. Toplumun içerisinde münker, yani Allah'ın çirkin gördüğü, aklın da çirkin gördüğü, adam öldürme, yaralama, hırsız, faiz, zina, kumar, uyuşturucu, fuhuş, açıklık saçıklık, hile hurda, başkasının mallarını haksız yollarla yeme, hepsini yasaklayacak. Müslümanlar böyle bir toplum oluşturacaklar. Şimdi söyleyin, Yahudilerin ve peşinden, Hristiyanların peşinden giden, onlara uymuş zavallı insanlar bunları nereden yapacaklar? Bu hale düşerseniz mahvolursunuz. Ama siz hayra davet eder bir topluluk, bir öncü kadro yetiştirir, iyiliğin emir, kötülükten nehye, hem çabalar hem yapanlara destek verirseniz o topluluk ne olur? Ve ulaike humul muflihun. İflah olmuş, felah olmuş, kurtulmuş olur. Ve la tekunu, ama olmayınız. Kim gibi? Kellezine, şu adamlar gibi olmayınız. Kim diyor? Allah. Kime diyor? İnsanlara. Nerede diyor? Al-i İmran suresinde. Kaçıncı ayette diyor? 105. ayet. Sayfa kaç Kur'an'ın? 62. sayfasında. Ne diyor? Ve la tekunu, olmayınız kellezine, şu adamlar gibi ki teferraku, tefrikaya düştüler. Fırka fırka, parti parti, grup grup bölündüler. Vehtelefu, ihtilafa düştüler. Birbirleriyle çatıştılar, çeliştiler. Min ba'di ma ca'ahumul beyinat. Hem de kendilerine açık seçik beyine, delil geldikten sonra. Nedir o? Kur'an. Ya Kur'an böyle diyor. Peygamber de böyle diyor. Bunun aksine bir görüş serdedebilir mi? Bunun aksine bir görüş ifade edebilir mi bir Müslüman? Müslümansa yapamaz. Semina ve ata'na der. İşittik ve itaat ettik. Gufraneke Rabbena. Bu itaat esnasında eğer bazı hatalarımız olursa Rabbimiz bizi mağfiret et. Ve ileykel masir. Çünkü dönüş sana. Sana biz hesap vereceğiz. Bu dünyada saniye saniye tek tek hesap vereceğiz. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Kim zerre kadar hayır işlese görecek. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ zerre, zerre miskali, sıkleti ağırlığınca şer işlese görecek.
Allah Allah. Allah bir şey söylüyor. Peygamber bir şey söylüyor. Hayır, ben farklı düşünüyorum. Ben öyle düşünmüyorum, böyle düşünüyorum diyor. Ve sen Müslüman olduğunu söylüyorsun hala. Kendimize gelelim. Allah yardımcımız olsun. Şimdi çocuk <clears throat> mektebe gidiyor. Kur'an'ı bilmiyor. Kur'an'dan bir soru olsun manasını öğretmiyor. Tefsir dersi yok. İslam dersi yok. Akaid yok. Fıkıh yok. Ama felsefe var. Avrupa'nın bütün görüşleri tek tek anlatılıyor. Sosyoloji var. Cemiyetin bütün düşünce sistemleri tek tek anlatılıyor. Hepsi anlatılıyor. Komünizm, sosyalizm, liberalizm, kapitalizm hepsi anlatılıyor. Buradan yetişen çocuk nasıl olur? Aha işte Türkiye'deki gibi olur. Aha böyle olur. Bu gavurluk nereden geldi diyoruz biz de. Allah'ı dinlememekten gelmiş işte. Cehalet. Bir milletin milli eğitiminin açtığı mektepte Kur'an öğretilmezse, Hz. Muhammed öğretilmezse orası mektep olur mu ya? Orası okul olur mu? Mümkün mü? Müslümana birinci şey Bismillahirrahmanirrahim diyerek derse başlar, Allah kitabı, peygamberi öğretilir. Neye ağlayacağımızı şaşırıyoruz ya. Yıllar yılı din dersi öğretmenliği yaptım. Ben Allah'ın varlığını anlatıyorum. Soracak sorunuz var mı diyorum. Kimseden ses çıkmıyor. Kapıdan dışarı çıkınca geçmişte arkamdan bir ses geliyor. Ne olduğunu anlamıyorum. Çocuklara diyorum ki ya arkamdan bir ses geldi sevdiğim çocuklara. Ne dedi? Gene de yok dediler hocam diyor. Şimdi gene de yok demiyorlar da biz özgürüz. Kimse bize karışamaz diyorlar. Sokaklarda yürüyorlar artık ya. Erkekle erkeğe biz evleniriz, kadın kadına evleniriz. Sana ne diyor adam? Namus benim namusum, sana ne diyor? İster piç doğururum, ister nikahsız yaşarım. Sana ne diyor? Karışamıyorsunuz siz de. Özgür diyorsunuz arkadaşlar.
Nereden çıktı bunlar? Bu kadar değişik hayat tarzı, bu kadar fikir ayrılığı, bu kadar yaşama biçimi, yaşam biçimi farklılığı, düşünce farklılığı nereden çıktı? Allah açık açık kitabı Kur'an'ı Peygamberi Hazreti Muhammed'le gönderip duyurduktan, açıkladıp tefsir ettikten, sünnetiyle uygulamasından sonra. Müslüman, her şey belli. Hesabını da sen vereceksin. Ve uleyke, onlar var ya, ismi işaret, bu işaret ismi. Lehum, evet onlar, Arapçada biraz farklı, İngilizce'de de var bu. Yani biz onlar var ya onlar diyoruz. Bu onların birisi işaret ismi, birisi zamirdir. Evet, azabun, bir azap içinde, nasıl bir azap? Azim. Çok büyük bir azap içinde. Önce dünyada azap. Yaşadığı hayattan zevk alan var mı? Bir gün vaazdan indim. Bir ihtiyar geldi. Hocam ben bu bir çocuğum var, öldürmek istiyorum. Bana anlatacağım sana, din buna izin verir diyorum. Ne söylersin sen dedi ve çocuğunu anlat. İçki var, kumar var, uyuşturucu var, para vermekten usandım, küfürden usandım, anasını dövüyor, beni dövüyor, usandım. Ve dün bana geldi, para istedi gene, dövdü beni. Yok dedim ben de. Bundan sonra da yok dedim. Domaz lan, seni bilmem ne diyeceğim dedi bana. Ben bunu öldürürsem bana günah var mı diyor. Hanelere yangın düşmüş. Evladından, torunun imanından korkuyor herkes. Neden? Cehalet. İslam bilinmez oldu. Bunun bir hesabı var. Yevme, o gün tabyaddu, bembeyaz, pırıl pırıl, ak parlayacak vücuhun bir kısım yüzler. Ve tesveddu, simsiyah kapkara olacak vücuhun bir kısım yüzler. Femmellezîne esveddet vücuhuhum, o yüzleri kapkara olanlara gelince ölmüş ve dirilmiş hesap veriyorlar. Ekefertum, kafir oldunuz ha? Ba'de imanikum, iman size geldi. Adınız Müslüman, elinizde Kur'an, Hazreti Muhammed'i tanıdınız ama buna rağmen gavur oldunuz ha?
Fezuku, zevkine varın, tadın el azaba, azabı. Dünyada bir azap, ahirette bir azap gördük ya, dünyadakini söyledik. Ahiretteki bu azap bimâ kuntum tekfurun, bu kafir oluşunuzdan dolayı. Bu nankörlüğünüz, bu Allah'ı, dini şeriatı yok sayarak yaşadınız. Tadın bunun cezasını diyor Allah.
Mesela bu ayette olduğu için.
Tamam, bitiririz inşallah. Ve emmellezîne byazzat vücuhum, vecihleri, yüzleri bembeyaz olanlara gelince fefi rahmetillah, Allah'ın rahmeti içindedirler. Hum onlar fiha, o rahmet içerisinde halidun, ölmemek ve çıkmamak üzere ebediyen kalacaklar. Tilke ayatullah. Bunlar Allah'ın ayetleridir. Netluha aleyke bil hak. Hak ile bunları sana okuyoruz Habibim. Sen de bunları insanlara okuyor ve duyuruyorsun. Duyduk mu? Duyduk. Duymadık diyebilir miyiz? Hayır. Ve mallahu, Allah değildir. Yuridu, murad ediyor değildir, istiyor değildir. Zulmen, zulmetmek lil alemin, alemler. Önce duyuruyor. Açık, seçik söylüyor, uyarıyor, doğruyu gösteriyor, yanlışı gösteriyor. Niye? Bunu göstermese ve doğrudan hesaba çekse, Ya Rabbi ne bileyim ben senin neyden hoşlandığını, neyden hoşlanmadığını. Bana bir söyleseydin ben ona göre yaşardım der. İşte böyle bir bahane olmasın diye Allah ayetleri açık, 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 açık söylüyor. Sizi önceden uyarıyor. Bakalım yevmi kıyamette yüzü kapkara olan nankörlerden mi? Yoksa Allah'a itaat etmiş, teşekkürle Kur'an'ı bağrına basmış, okumuş, mümkün mertebe gücü yettiği kadar onu yaşayan yüzü ak kullarından mı olacağız? Allah elbette ki merhametlidir. Bu kulları yakmak için yaratmadı. Uyarıyor ki düşmeyesin. Rahmete talep olun. Güzel bir Müslüman olun. Ben de sizi çıkmamak üzere cennetime koyayım. Bu ayetler bunun için mi?
Yok gibi yaşayamayız. Yok gibi yaşarsak zararı biz çekeriz. Allah gafil değil. Allah uyanıklık ihsan eylesin. Kitabın, ayetlerin, peygamberin ve sünnetin topyekün din-i mübin İslam'ın kıymetini bilen, ihlasla, samimiyetle ona iman ederek yaşayan, başkalarına güzel örnek olan ve aynı zamanda bilmeyenlere de öğretmeye çalışan, bunun için gayret eden, ben dinim için ne yapabilirim diye gam çeken, dert edinen, dert ehillerinden eylesin bizi inşallah. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.